Selam arkadaşlar, Berkay Berksu Kripto kanalına bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle Huobi'de olan tekrardan bir ön satış hakkında bilgilendirme yapacağım. Bu videoda söylediklerim tabii ki de kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen yatırım yapmak veya tercihinize göre kendiniz belirleyebilirsiniz. Tamamen tercih meselenizdir. Şimdi bu biliyorsunuz önceki videomda da Huobi'de bir Refi ön satışını bahsetmiştim. Bu sefer de Unbound Finance'ı bahsedeceğim. Tam tamına 1 gün 18 saat sonra çıkıyor. Yani saat ayın 14'ünde 1'de, Türkiye saatiyle 1'de satışa çıkacak. Buradan satışa katılabileceksiniz. Satışa nasıl katılınıyor onu söyleyeceğim. Öncelikle bir projeyi inceleyelim. Projenin kendi sitesi bu zaten. Ben aşağı Huobi satış linkini de koyacağım. Projede şöyle bir proje olacak. Yani projenin kendinin destekledikleri platformlar gösterilmiş. Burada da Building Cross Chain platformlarını vermiş. Hani bunlarla birlikte transfer yapacaklarmış buralarda. Burada zaten projenin bir ekibi var. Projenin bir ekibi var gördüğünüz gibi. Projenin ekibini de buradan görebiliyorsunuz. Burada ise duyurulacak yerler var. CoinMarketCap'teydi. Oradaydı, buradaydı. Hepsinde duyurulacak zaten. Burada da bakabiliyorsunuz ve coin'in satışı çok ucuzdan çıkıyor. Yani coin 1 centten çıkacak. 10 cent değil bakın, 1 centten çıkacak. Yani 1 dolar olursa coin 100x yapacak. Yani yapma potansiyeli var tabii ki de. 100x yapabilecek bir potansiyelle daha karşınızdayız. Huobi'nin daha önceki coinleri falan 100x yaptı. Hatta 50x yaptı. Biconomy zannedersem en az bir 50x yapmıştı. Öyle güzel coinler de oldu. Twitter'ında da böyle bir 185k takipçi bir Twitter var. İstiyorsanız araştırıp bakabilirsiniz. Gerçekten büyük bir yapı gibi duruyor. Güzel gibi duruyor. Yani 1 dolara çıkarsa bile kazanabiliyorsunuz. Katılmak için yapmanız gerekenler zaten 50 dolar stake etmeniz lazım veya HTC ile katılabiliyorsunuz. HT tutmayla. HT tutma en az 3000 dolarlık falan olması lazım ama o garanti alım veriyor. Tabi bu çekiliş için artık HT tutma çok geç. Hani 3 gün önceden mi ne çekiliş bitmeden HT tutmanız gerekiyor. Ben HT tutmayla katılmıyorum. Çekiliş ile katılmak istiyorsanız da hesabınıza 50 dolar yüklemeniz yetiyor. Huobi hesabınıza 50 dolar yüklediğiniz zaman çekilişle katılabiliyorsunuz. Zaten burada ayrıntıları da hepsi yazıyor. Bakalım ne yazıyor mesela 50 USDT ile katılabiliyorsunuz. Yani çekilişte kazandınız diyelim, 50 dolarınızı alıyor. Ona 50 dolarlık coin alıyor size. Katılamadınız mı? Kazanamadınız mı? 50 dolar diyor ki al kardeşim 50 dolarını geri veriyor. Sadece burada saat 1'de burada olduğunuz zaman 50 dolarınızı 1 saatliğine veya 2 saatliğine kilitliyor. Çünkü çekilişi yaparken kilitliyor. Kazanırsanız alıyor. Kazanmazsanız size geliyor. Ya burada zaten projenin tanıtımı ile ilgili de bilgi vermiş. Smart Chain ağında Polygon, Avalanche, Fantom, Arbitrum, Solana, Heco, KCC, Polkadot ve Harmony üzerindeki AMM'lerden şekillenebilir. DeFi'ye özgü türevlerden oluşan bir ekosistem oluşturan merkezi olmayan bir zincirler arası likide protokolüymüş. Burada özellikleri faizsiz krediler. Ya bu aslında kredi ile alakalı bir proje. Likidasyonsuz teminatlandırma, birden çok blok zincirde AMM'ler için çapraz zincir türev katmanı, likit havuzu tokenleri için DeFi hazinesi, gerçekten merkezi olmayan çapraz zincirli stabil coin diyorlar. Yani burada zaten attığım linkten de detaylarını inceleyebilirsiniz. Ekibini, ilgili linkleri, web sitesi, Twitter'ı burada var, Telegram grubu vesaire, white paper hepsi var, buradan bakabilirsiniz. Çekilişte de katılmayı da zaten 50 dolar nasıl atacağınızı bilmiyorsunuz Huobi'ye. Bir önceki, hatta şuradan gireyim size Berkay Berksu kripto kanalından gösterip bir önceki videomda bahsetmiştim. Şöyle bir önceki videomda derken şu ilk videomda huobi videoma girebilirsiniz. Burada nasıl 50 dolar atacağınızı da bahsediyor. Tether olarak atmanız lazım. Zaten o videoda bahsediyor. Oraya da gidip bakabilirsiniz. Bundan sonra Avalanche Solana ağındaki videolar da gelecek. Yeni projelerimiz var. Onlarla ilgili de videolar atacağım arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri tümünü açıp video like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.